Ya tüm bunların içinde psikolojiyi korumak zor değil mi?
Çok zor, çok zor.
Nasıl başarıyorsunuz?
Yani e, yani şöyle anlatayım. Ben böyle albümü ilk çıkardığım zaman, ilk albümü çıkardığımda sene iki bin altı, o kadar eski. Ondan sonra e, kimse beni dinlemiyor, e, ulaşamıyorum insanlara. Çünkü çok alternatif bir müzik olarak görülmüştü ilk yaptığım. O zamanlar çok farklı bir müzik görülüyordu.
Hı hı. Hı hı.
E, ve ne yapacağım ben diyordum, nasıl ulaşacağım insanlara? Ağlıyordum falan böyle sürekli. Sonra Yalnız Değilsin diye bir şarkı yapmıştım o ilk albümde.
Ay, çok güzel şarkı.
Ay teşekkür ederim. Kimse dinlemiyor diye ağlarken bir gün bir mail geldi. E, diyordu ki o mailde, Aydilge abla ben e, LÖSEV'e bağlı bir işte hastanedeyim. E, kan kanseriyim. Geceleri çok korkuyorum. Gece yarısı senin şarkın çıkıyor televizyonda. Yalnız değilsin, yalnız değilsin. Yüzüme baksan fark edersin. Elimi tutsan hissedersin diyorsun bana. Ve ben o şarkıyı duyunca Aydilge abla korkum hafifliyor. E, uykuya dalıyorum. İyi ki varsın, sen o şarkıyı bana söylüyorsun. E, ben bu maili okuduktan sonra bana bir şey oldu. Dedim ki ya kimse dinlemese bile bu, bu kız beni duymuş ve bu kıza ben iyi geldim. Ve ben bir kanser hastası kız çocuğunun uykuya rahat dalabilmesini sağladım. Sonra onunla buluştuk, kurtuldu. Çok e, çok mutluyum tabii.
Ah ne mutlu.
E, yani o, o duyguyu yaşadıktan sonra hep bunu hatırlatıyorum kendime. Aydilge sen kime müzik yapıyorsun? Benim için bu çok değerli. Kime yaptığım, beni kimin dinlediği. Bu insanlar bana küfür ediyorlar. Bana ne aşağılık söylemlerde bulunuyorlar. Yani eleştirdiğim zaman işte cinsiyetçi söylemleri. Bana etmedikleri küfür kalmadı. İnan yani o kadar kötü küfürlerdi ki bunlar. Annem fenalaştı, annemi hastaneye kaldırdık.
Ah ya çok geçmiş olsun.
Yani çok teşekkür ederim. Çünkü anneme ben anlatamıyorum. Anne, e, annem, annem yetmiş beş yaşında. Ben anneme nasıl anlatayım? Anne bunlar böyle, sen üzme kendini.
Bunlar kötü insanlar, sosyal medya böyle bir yer.
Yani nasıl bunu derler sana diyor. Kadın çok kötü oldu. Annemi, sonra annem öyle olunca ben dedim ki ben niye konuşuyorum ki yani, ben ne kime ne anlatıyorum ki, annemin üzülmesine değer mi? Sonra bir yandan bakıyorum birilerine dokunabilirim, birilerini değiştirebilirim. Bu kız çocuğu aklıma geliyor, ben ona yardımcı oldum diyorum. İşte böyle gelgitler oluyor tabii, benim psikolojiyi korumak çok zor ama en sonunda o noktaya varıyorum işte, diyorum ki bu kız o gece rahat bir uyku yaşadı bu şarkı sayesinde. O yüzden anlatmaya, yazmaya devam et Aydilge diyorum. Böyle ayakta kalmaya çalışıyorum.
Gerçekten hiç yani o kalem hiç durmasın. Ama şunu da merak ediyorum. Ruh haliniz ne kadar yansıyor şarkı sözlerine?
Ruh halim yansıyor. Ee, şöyle yansıyor. Mesela çok neşeli şarkılar da yapıyorum. Çok üzgün şarkılar da yapıyorum. Çünkü yapım öyle. Yani o çocuk neşesi içimde hep var. İşte hayat şaşırtır hep zaten diyen, işte ne bileyim e, kiralık aşkı yazan, e, o böyle cıvıl cıvıl işte umudum varı yazan.
Hep var, evet.
E, hep bir o çocuk neşesi içimde hep devam ediyor.
Hı hı.
Zaten insanlara da hep moral vermeye çalışıyorum bir noktada. Ama tabii ki o kırılan tarafım, o yalnız hisseden tarafım, o çaresiz hisseden tarafım da var. İyi ki de var ikisi de.
Hı hı.
Çünkü insan olmak bunu gerektiriyor. Yani devamlı da neşeli olunmaz ki ya da devamlı hı hı olunmaz ki.
Çok o da sağlıksız bir durum.
Yani o da çok sağlıksız. Hepsini yaşadığım için şarkılarda hepsini yansıtıyorum vallahi.
Peki ama aşka gel, aşk olmak, yine ben aşık oldum, aşk lazım.
<laughs>
Yani hep aşkla ilgili. Aydilge gerçekten aşk kadını mı?
Vallahi şimdi öyle bakarsan aşk kadını. E, yalnız değilsin, yalnızlıkla yaptım.
Evet.
E, ondan sonra yalnızlık masalı. Ondan sonra şöyle dersen de ki ya, ay, yalnızlık kadını mı? Bir sürü de yalnızlık şarkısı var.
Evet.
İşte dediğim gibi hepsi var. Aşk kadınıyım ama yani çünkü eşime çok sev çok aşığım eşime. Gerçekten. Ee, ay canım o da orada el sallıyor.
<laughs>
Yani e, her gün ona e, o, o, onun yanımda olduğu için Allah'a şükrediyorum. Gerçekten o anlamda evet aşk kadınıyım yani.
Oh ne güzel. Peki aşkı nasıl tanımlarsın bizim için?
Valla aşk paylaşılmaz, anlatsan anlaşılmaz dediğim için anlatamıyorum. <laughs>
Anlatılmıyor. İnsan yaşıyor gerçekten ama şarkı sözlerinde de böyle aşkı sanki çok da böyle güçlü mesajlar veriyorsun.
Evet yani çünkü e, bence sahip olabileceğimiz en büyük e, güzelliklerden biri. Ama benim bahsettiğim aşk yani şu andaki popüler kültürdeki aşktan bayağı farklı.
Hı hı.
Yani çünkü baksanıza şu andaki aşkta hesabı erkek mi öder, kadın mı öder falan gibi saçma sapan şeyler konuşuluyor.
Orada bir aşk yok.
İşte bana böyle bir çanta almış sevgililer günümde, şu çantaya bakın ben buna layık mıyım falan gibi videolar görüyorum. Allah'ım diyorum yani. <laughs>
Sevgililer Günü dediniz. Sevgililer Günü'nde çok güzel bir mesaj vermişsiniz bütün e, kızlara. E, ya, yani yanlış bir ilişkide olmaktansa
Evet. Evet. Yani gerçekten bazen çok üzerimize empoze ediliyor. Yani iyi bir, iyi bir eşin olsun, e, biri olsun, biri olsun.
biri olsun. Böyle olmaz, bir yol arkadaşı şart.
He, olsun şart işte evlen ya da ne zaman evleneceksin, ne zaman evleneceksin. Yani ben de evli olmama rağmen hani e, bunu söylemek istedim. Çünkü bazen diyorlar hani ne kadar mutlu bir evliliğiniz var, ne kadar güzel bir ilişkiniz var. Hemen diyorum ki düzeltiyorum. Diyorum ki bakın tamam mutlu, sağ olun, çok teşekkür ederim ama sanki evli olmayan insanların hayatı kötüymüş gibi konuşmayalım bundan diyorum. Çünkü yalnız olan da bir sürü insan var. Ayrıca gerçek bir tek, tek başınalık, o böyle tek başına olma hali hakiki ise sahte bir ilişkideymişsinden çok daha sağlıklıdır. Yani bir sürü insan ilişkideyim diye geziniyor, aslında toksiklikten baygınlık, fenalık geçiriyor.
Kesinlikle çok daha sağlıklı. Çok mutsuzlar ve sevgisizlikten görüyorum.
Yani evet,
Sevgisizlikten çirkinleşmişler.
evet çünkü yani önemli olan yalnız olmak değildir. Birinin yanındayken yalnız hissettirilmek daha kötüdür.
Daha kötü.
O, o çok kötü bir his. Yani normalde çünkü bir şeyin olmayınca o yoktur zaten. Ama varken yok hissettirilmek, varlığının farkında olmayan biriyle yan yana durmak çok kötü. Ben hep onu söylerim.
Çok zor. Sevilmediğin yerde durmak e, dünyanın en büyük herhalde acılarından da bir tanesidir.
Evet. Ve yani gerçekten varlığınızın farkında olmayana yokluğunuzu hemen hediye edin.
Çıkamadığın bir yer.
Bu kadar.
Hemen.
Yani varlığının farkında olmuyorsa ne yapacaksın? Yokluğunu hediye et. En iyi hediye budur.
Adım adım adım. Hemen de edin adım adım.
Ha hemen <laughs> sen sen hemen, hemen takıldın.
Ya en azından bir yola çıkın. <laughs>
Herkesin kendi süresi var. Hemen dediğime bakmayın. Herkesin öyle, kimisi hemen keser, kimisi adım adım keser. O herkesin kendi bileceği iş ama hakikaten e, sırf ilişkim olsun diye de e, dostlar alışverişte görsün diye ilişki yapılmaz ya.
Mutlu poz vermek için hiç gerek yok.
Evet.
Gerçekten ben de aynı düşünüyorum.
Aynen öyle.
O yüzden de çok beğendim mesajı. Peki iyi üretim mutsuzken mi çıkıyor yoksa mutluyken mi çıkıyor?
Ay bu da çok yalan bir e, dayatma, şey dayatması.
Hep mutsuz.
İşte mut, mutsuzken üretiyorum. Yok canım öyle bir şey. Ne kadar saçma. O zaman yani e, bir, hep bu şey,
Zorunlu depresyona girme isteği var o zaman. Üretmem lazım, depresyona gireyim.
bence o biraz havalı gözünmek, görünmek için uydurulan bir laf. Yani hani bizim ülkemizde şeydir, gülen insan, mutlu insana aptal gözüyle bakılır.
Aa.
Sanki bu hani gülüyor, saf bu, anlamıyor.
Doğru. Saf.
Ben de hep diyorum ki yani gülmek daha zor zanaat değil mi?
Doğru.
Yani bir sürü sıkıntı çekiyoruz. İnsan olmak çok zor ya. Öleceğini biliyorsun ya. Öleceğini bilerek yaşıyorsun. Sevdiklerini kaybedeceğini bilerek yaşıyorsun. Bu zaten başlı başına bir travma. E bu travmayla yaşıyoruz. Zaten çok zor insan olmak. E mutlu ol- olabilmek demek ki zor olanı. Zaten mutsuz olmak bence çok kolay. Dolayısıyla işte aha öldüm, bittim, yanıyorum diye şarkılar yapmak bana gözyaşı ticareti gibi geliyor. Tabii ki üzüntüden bahsetmek, üzüldüğümüz şeyleri anlatmak çok makul, çok mantıklı. Bunu ben de bahsediyorum ama bunu böyle sömürmek, bunun suyunu çıkarmak, insanların duygularını sömürmek ve gözyaşı ticareti yapmak bana çok ahlaksızca geliyor. Çünkü kendileri o acıyı hissetmiyorlar. O acı üzerinden paraları cukkalayıp cukkalayıp kendilerine villalar, arabalar alıyorlar, milleti ağlatıyorlar.
Sömürü.
Sömürü.
Bu bir sömürü. Peki böyle en unutamadığın, böyle hani şu zamanda yazmıştım bu şarkıyı ve benim için o dönem çok önemliydi e, dediğiniz bir şarkı hangisi?
Aynen öyle.
Ee, yani evet, Yalnız Değilsin'in öyle bir önemi var gerçekten. Yalnız Değilsin'i e, Ankara'dan İstanbul'a yüksek lisansımı e, yaparken yazmıştım. Çünkü çok yalnız hissediyordum ve aynada kendime yazmıştım. Yani o kadar yalnızdım ki kendimden başka kimse yoktu. Ve yalnız değilsin Aydilge, yüzüme baksan fark edersin, elimi tutsan hissedersin diye yazmıştım. E, eşime yazdığım Sonsuz Sevgilim var. O da bir gün e, böyle bana döndü baktı, dedi ki sen benim sonsuz sevgilimsin dedi. Böyle kala kaldım. O kadar hoşuma gitti ki o laf. Sonsuz sevgilim dedi. Girdim odaya, sen bekle burada dedim. Gittim odaya <laughs> bestelemeye başladım. Şarkı, onun üzerine bir beste yaptım.
Ya.
Evet, tüm zamanların ve her e, yaşamın içinde sonsuz sevgilimsin, sonsuzluğun içinde diye. Sonra o bizim düğün şarkımız oldu. İlk dans şarkımız oldu.
Ay çok güzel ki kim bilir kimlerin de oldu düğün şarkısı.
Ay evet, o çok güzel bir şey. Onu, sonra onu düğün dans parçası yapan bir sürü çift oldu. O beni çok duygulandırdı.
E, tabii. Bir sürü çifte dokundunuz.
Evet, evet, evet.
Bence çok güzel, çok kıymetli.
Çok teşekkür ederim.
Ama bence hayattan çok güzel ilham alıyorsunuz her anından. Yani bir sözden bir şarkı çıkıyor.
Tabii. Ya çıkmaz mı? Ben zaten devamlı Aydilge'nin hikayelerini anlatsam çok sıkıcı olur. Yani ben hakikaten öyle çok renkli bir hayatı olan bir insan değilim. Anlatsam anlatsam beş tane şarkı çıkar. <laughs> Ben sizlerin hayatını aslında daha çok e, esinleniyorum sizlerden. Bir gün bir kız ağlıyor, ona bakıyorum. Bir gün bir çocuk bir şey sinirlenmiş, onu görüyorum. Onlardan etkileniyorum. Bir film izliyorum. Bir, bir yere dokunuyor ve o şarkı çıkıyor. Bence güzel olan da bu. Yani ben niye kendi hayatımı anlatayım ki? Kendim yaşıyorum zaten onu. Ama kendini ifade edemeyen, kendi dertlerini anlatamayan bir sürü insan var. Onların sesi olabilmek bana daha büyük mutluluk ve haz veriyor.
Evet. Ve yapay zekaya dönecek olursak orada da o duygular yok işte.
Yok.
İstediğini üretebilir ama duygusuz e, sonuçlar.
Değil mi? Duyguyu taklit ediyor şu anda. Taklit ediyor ve taklitler aslında yaşatır. <laughs> İnşallah gerçek duyguları e, daha özletir bize. Yani o yapaylaştıkça, o yapay zeka çoğaldıkça çoğalacak çünkü. İnşallah programın başında da söylediğim gibi doğal olana, organik olana özlem artar ama ben bir şey diyeyim mi? Ben yapay zekadan çok yapay insanlardan korkuyorum. Çünkü yapay zeka bilinçli olarak yapaylık yapmıyor.
Doğru. Daha korkutucu.
Yapay insanlar ise bunu kasıtlı ve bilinçli olarak yapıyorlar.
Ve hayatın her alanında şu an bir yapaylık da söz konusu.
Maalesef.
İnsanlarda maalesef bu da bir trend oldu.
Evet.
Çağımızın sorunu sanki.
Ve hatta şöyle bir şey oldu, popülerlik aracı da oldu bu. Hatta yine estetik ameliyat konusuna gelirsek, insanlar estetik ameliyatlarının yaptırdıklarını böyle eskiden saklarlardı ya, o da çok bence gereksiz yaptırıyor.
Evet.
Sen niye saklıyorsun? Şimdi övüne övüne göstermeye başladılar.
Tabii.
Yani param var, estetik yaptırdım.
Her yerimi yaptırdım.
Evet ve bununla övünülüyor mesela. Çok, bu da bana çok enteresan geliyor.
Kendi bedenini araçla, araçlaştırmak, araçlaştırmak, kendi bedenini metaya dönüştürüp bunun üzerinden tatmin sağlamak.
Halbuki yabancıya dönüşmüş. Aynaya baktığında birçok insanla aynı ve kendinden eser yok.
Evet. Evet.
Bambaşka birine dönüşmüş.
Çok acayip.